İyi akşamlar dostlar. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi dört arkadaşlar. Şimdi e, para giriş çıkış oranlarına baktığımız zaman hisselerde en çok para girişi, en çok para çıkışı on beş Nisan itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar Akbank arkadaşlar iki yüz elli milyonluk bir para girişi, Cante yüz kırk altı milyonluk, Yapı Kredi arkadaşlar doksan yedi, Emlak Konut altmış dokuz, Aselsan elli, Tümosan kırk ve Reeder otuz dokuz, Obams'ta otuz yedi milyon arkadaşlar en çok para girişi olanlar e, gözüküyor. Katılım Ev arkasından Bimaş, Zoren, Kocaer, Reysaş Gayrimenkul diye devam ediyor arkadaşlar. Bunlar en çok para giriş yapanlar, para girişleri yapanlar. Akbank arkadaşlar Ak Yatırım en fazla almış. Cante'yi A bir en fazla almış. Yapı Kredi'yi de Emlak Konut'ta arkadaşlar Bank of America olarak almış gözüküyor. Aselsan'da İş Bankası almış gözüküyor. Peki en çok para çıkışı yapılan arkadaşlar ilk beş hisseye veya ilk on hisseye baktığımızda Türk Hava Yolları arkadaşlar dört yüz on üç milyonluk çıkışla ve eksi üç virgül kırk sekiz arkadaşlar kapanışta anladığımız kadarıyla en çok para çıkışı olan hisse Bank of America arkadaşlar satmış. Tahtayı bayağı <laughs> mahvetmiş gibi gözüküyor. Pegasus'a baktığımızda arkadaşlar benzer bir durumu da iki yüz doksan üç milyonluk bir para çıkışı söz konusu. Sahol'a baktığımız zaman yüz yirmi bir milyon, Migros'a baktığımız zaman yüz on dokuz milyon arkadaşlar. Anadolu Efes'e baktığımız zaman yüz on iki milyon olarak karşımıza çıkıyor. Burası enteresan bir durum var arkadaşlar. Bakın Bank of America arkadaşlar para çıkışı olmasına rağmen yetmiş dört milyon doğaçta arkadaşlar, onu söyleyelim. Hisse artı kapatmış gözüküyor. Demek ki kademe boşluğunu arkadaşlar İş Bankası yukarı doğru sürmüş gibi gözüküyor. Burada tek para çıkmasına rağmen Doğaç arkadaşlar artı kapatmış gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.